Doni, sence okuldan mesaj gelmiş midir?
Bilmiyorum Jerome, bakalım telefondan. Aha, mesaj gelmiş okuldan.
Ne diyor Doni?
Jerome, okulda karne günüymüş. Yarın saat 9.30'da olacağız. 10.30'da da çıkacağız.
Öyle mi yazıyor Doni?
Evet.
Tamam, o zaman akşam erken yatalım, sabah 9.20'de kalkalım, okula gidelim Doni.
Tamam Jerome.
Doni hadi yat bak, sabah erken kalkacağız. Yarın karne günü unutma sakın.
Tamam Jerome, bu oyunu bitireyim, az kaldı zaten. Şimdi uyuyacağım zaten.
Tamam Doni, ben su içip geleceğim hemen, tamam mı?
Tamam. Neyse bu kadar yeter. Artık yatsam daha iyi olur.
Oh be, ne susamışım be. Aa, Doni uyumuş bile. Neyse ben de uyusam daha iyi olur. Saat kaç oldu lan? Ulan saat 9'u 19 geçiyor, hemen Doni'yi uyandırmalıyım. Doni kalk çabuk.
Ne oldu Jerome?
Doni, bugün karne günü unuttum, okula geç kaldık.
Hiç unutmaz mıyım Jerome, hadi çabuk gidelim.
Tamam.
Merhaba Jerome ve Doni. Merhaba Jet ve Mira. Neyse hadi sınıfa girelim, karnelerimizi alalım.
Tamam Jet. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Neyse hadi yerinize geçin, harika karakter öğretmen geliyor. Günaydın çocuklar.
Günaydın uzun kuyruk.
Evet çocuklar, biliyorsunuz ki bugün karne günü. Karneleri dağıtmadan önce size bir duyurum olacak. 7. sınıfı bitiriyorsunuz artık, 8D'ye gideceksiniz. O yüzden 8. sınıf için çok çalışın, kitap okuyun ve eğlenceli şeyler yapın, tamam mı? Tamam uzun kuyruk. O zaman önce karnelerinizi dağıtayım, sonra fotoğraf çektirip eve gidebilirsiniz. Neyse lafı fazla uzatmadan hemen karneleri dağıtayım, sonra fotoğraf çektireceğiz. Önce Mira ve Jet takdir. Şimdi Cinel ve Tel Ali takdir. Şimdi Hayri ve Kamil teşekkür. Şimdi Doni ve Jerome takdir. Oley! Gumball ve Darwin siz de takdir aldınız. Limon ve biber takdir. Rob takdir ve Orbit teşekkür.
Evet çocuklar, karneleri dağıttığımıza göre artık fotoğraf çektirebiliriz. Karneleri gösterip fotoğraf çektireceğim. Herkes peynir desin. Peynir. Evet, fotoğrafı çektim. WhatsApp'tan atacağım sizlere. İnşallah beğenirsiniz. Şimdiden herkese iyi tatiller diliyorum. Görüşürüz. Tatilde iyi çalışın, olur mu? Olur hocam. Şimdiden iyi tatiller diliyorum sizlere de. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, like atın. Görüşmek üzere.
Umarım bizi etmemişsinizdir. Göreceğiz. Hadi abi devam et.